İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar hissenin grafiğine geçmeden önce aslında güzel bir yükseliş trendi var. Hisselere de baktığımız zaman inşallah devamı gelir ama patron satışları olmasaydı daha iyiydi. Gerçi kötü etkilememiş, özel emir gibi gözüküyor ama dikkat etmekte fayda var. Şimdi bakın on bir Haziran iki bin yirmi beşte saat on sekiz sıfır altıda geldi seans kapanınca ama arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin zaten. Bir buçuk dakikalık çünkü sonuna doğru bir haber daha var. Hep beraber paylaşayım iki haberi de. Bakın on bir Haziran gelen habere ne diyor? Kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi on sekiz sıfır altıda gelmiş. Yani seans bittikten sonra ve bitmeden önce de gelen bir tane var. E, pay alım satım bildirimine baktığımız zaman hemen şöyle ne diyor? on bir Haziran iki bin yirmi beşte Margün Enerji yani Magen arkadaşlar paylarını otuz beş ile altmış T L fiyat aralığından toplam on yedi milyon toplam nominal tutarla satış işlemi tarafımca gerçekleşmiştir diyor arkadaşlar. Ne zaman gerçekleşmiş? on bir, e, artık on bir Haziran'da. Satan kim? Yusuf Şenel, Yönetim Kurulu Başkanı arkadaşlar. Peki elinde ne kadar kaldı? otuz milyon lot kaldı. Niye ne kadar diyoruz arkadaşlar? Bakın dikkat edin, kırk yedi milyondan otuz milyona düşmüş. Aslında sabahleyin de bu Yusuf Şenel yine haber göndermişti arkadaşlar. Özel emirle hisse sattım diye göndermişti. Ne kadar göndermişti? Arkadaşlar hemen şurada hemen bulmaya çalışacağım. Bakın şurada arkadaşlar altmış üç buçuk milyon adet arkadaşlar hissesi varken kırk yedi milyona düştü bu hissesi. Yani aslında on Haziran'da on altı buçuk milyon adet hisse satmış. Ondan sonra on bir Haziran'da on yedi milyon hisse satmış ve şu anda arkadaşlar elinde otuz milyon adet hisse kaldı. Onu da belirtmekte fayda var. Bakalım hep beraber göreceğiz. İnşallah küçük yatırımcıya itelemez arkadaşlar. İtelerse ortalık yangın yerine döner diye düşünüyorum. Çünkü bakın bu da özel emirle satılmış. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.